Gönlüm bana aynadır sevgili. Kaç keder birikti gönül hanemde. Yara kapanmıyor suç melhemde. Bu yaraya melhemle çare. Ali'nin gözündeki Fatma'ydın. Gönlümün ortasında kalsaydın. Ateşin har olur yarende. Yaralar yarim derinde. Ey gönül, sen imkansızı seversin. Ömrüme kırık fidanlar dikersin. Bırak dert keder senden gelsin. Ben mi Muhammed'in gözündeki Ayşe'yim? Çözülmüyor huy kördüğüm misali. Fatma'yı da almadı mı bir Ali? Nasıl sevdim Fatma'yı ya Ali? Kalmadı yarim nefsimin takati. Ya sevdama kavuşurum, bilhassa ahirette buluşurum. Sen şiirimin velhasılı kelamı, Mecnun verdi de Leyla almadı mı selamı? Sensin sevdamın batısı doğusu, vursun burnumun direklerine yarimin aheste kokusu. Kalmasın gönlümün korkusu. Tebessüm sadakadır demiş ya Efendimiz, belki de o yüzden güler suretimiz. Bu keder ömrüme işleyen en deriniz, üç harften oluşan en güzel kelimedir biz. Sen gönül okyanusumun deniz kızı, sen ki ömrümün alamadığı hızı, sonbahar yapraklarının döktüğü yazı, diktiğin fidanlara aşkımızı kazı.